Peki nedir bu deliller kardeşler? Bizim Allah'ı birlememiz, tevhid üzere ona kulluk etmemizin delilleri nelerdir? 1. Araf suresi 172 ve 174. Ayetler arasında anlatılan misak delilidir. Misak delili. Misak delili ne demektir? Misak söz demektir. Yani Allah'ın henüz bizi yaratmadan önce bizleri ruhlar aleminde var edip bizlerden sadece ona kulluk yapacağımıza dair Allah'ın bizden söz almasıdır. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki: وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا. Hani senin Rabbin insanların ruhlarını Adem'in sülbünden çıkardı ve onlardan söz aldı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Evet dediler ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Biz de söylüyoruz evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin ve biz buna şahit olduk diyoruz. Peki niye Allah insanlardan bu sözü aldı kardeşlerim? Kıyamet gününde Allah'a iki özür sunmasınlar diye. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an haza gafilin. Kıyamet gününde biz bu hakikatten gafildik, cahildik, bilmiyorduk demeyesiniz diye. Başka? Ev tekulu innema eşraka aba'una min qablu ve kunna zurriyeten min ba'dihim efetuhlikuna bima fa'alel mubtilun. Ya Rabbi bizim babalarımız sana şirk koşuyorlardı. Biz de babalarımızı o yol üzere bulduk. Biz de babalarımıza uyduk, biz de sana şirk koştuk. Batıl ehlinin yaptıklarından dolayı mı bizi helak edeceksin ya Rabbi demeyesiniz diye Allah sizden bu sözü almıştır. Yani kıyamet günü hiç kimsenin Allah'a ben bilmiyordum ya da benim babam şirk koşuyordu, benim kocam şirk koşuyordu Allah'a, ben de onunla beraber Allah'a şirk koştum. Hiç kimsenin böyle bir şey deme hakkı yoktur. Ve bütün bu Kur'an var ya, bütün bu Kur'an sırf insanlara bu sözü hatırlatmak içindir. Son ayette Allah diyor ki وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz insanlara ayetleri insanlara böyle tafsilatlı anlatıyoruz ki umulur ki bu söze geri dönerler. Allah'ın onlardan ruhlar aleminde aldığı söze geri dönerler. Misak her insanın üzerindeki Allah'ın hakkıdır. Peki soru kardeşlerim, aklınıza gelebilir. Elimizde bir delil var mı? Kıyamet gününde Allah'ın insanları misakla yargıladığına dair. Yani sadece bir adamı karşısına alacak, senden söz almıştım, sen buna rağmen bana şirk koştun, bundan dolayı sana azap ediyorum dediği bir delil var mı elimizde? Var. İmam Buhari ile Müslim'in üzerinde ittifak ettiği muttefakun aleyh olan bir hadiste Enes İbni Malik diyor ki, Müslim'in rivayetini söylüyorum. Kıyamet gününde يَقُولُ اللّٰهُ لِأَهْوَنِ النَّاسِ عَذَابًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Allah Azze ve Celle kıyamet gününde cehennemde en hafif azap gören adama diyecek ki, en böyle ateşin üst taraflarında rahat olan, yani görece konforlu bir azap çeken bir tane adama Allah Azze ve Celle o gün diyecek ki, أَكَانَ لَكَ مَا فِي الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا أَكُنْتَ مُفْتَدِيًا. Bütün yeryüzü ve yeryüzünün içindekiler sana ait olsaydı bu azaptan kurtulmak için onu feda eder miydin ey insan dedi. Evet ya Rabbi dedi. Eğer böyle bir şey olsaydı hepsini verirdim sırf bu azaptan kurtulmak için. Allah azze ve celle ona diyecek ki قَدْ أَرَدْتُ مِنْكَ أَهْوَنَ مِنْ ذَٰلِكَ وَأَنْتَ فِي صُلْبِ آدَمَ أَلَّا تُشْرِكَ بِي شَيْئًا فَأَبَيْتَ إِلَّا أَنْ تُشْرِكَ. Ben senden çok daha basit bir şey istedim diyecek Allah azze ve celle. Sen Adem'in sülbündeyken henüz yaratılmamışken bana şirk koşmaman için senden söz aldım. Fakat sen illaki bana şirk koşmak istedin ve bana şirk koştun diyecek. Yani dünyayı feda etmene gerek yoktu. Elindeki her şeyi harcamana gerek yoktu. Senden istediğim çok basit bir şey vardı. Bana şirk koşma ve bunun da sözünü senden aldım ama sen yine de bana şirk koştun diyecek. Buhari ile Müslim'in Enes İbni Malik'ten rivayet etmiş oldukları bir hadistir. Demek ki misak başlı başına bir hüccettir ve kıyamet gününde insanlar bundan dolayı Allah tarafından yargılanacaklar. Velev ki kendilerine uyarı gelmemiş olsa bile.